Bugün sizlerle Sonic bulma oyunu oynuyoruz. Ve ben bu örümcekliği buldum. Ben bunları buldum arkadaşlar. Ben kendi kendime oynamak istedim ve oynadım arkadaşlar birazcık. Bunları buldum. 39 tane varmış. Ben bunları buldum. Bir dakika, yavaş yavaş size gösteriyorum. Ama ben hep en üsttekilerini bulamadım. Neyse, hemen bunlar başladı. Bununla oynayalım. Şimdi bulalım. Önce nerelerde olabilir? Orada falan almışızdır. Birazdan arkadaşlar ona da bakarsa. No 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 no. Evet arkadaşlar. Aa, bu ne? Bunu aldık mı acaba? Iron. Iron'ı bulduk arkadaşlar. Buradakini de bulduk arkadaşlar. Neyse, buraya açmışken buraya ışınlanalım. Ama yanlış şey açtık ya. Yanlış şey açtık ya. Sence oradan oraya zıplayabilir miyiz? Zaten aşağıda yol var mıymış? Yokmuş. Aa, acaba buradan da zıplayabilir miyiz? Hadi. Hadi valla. Valla. Arkadaşlar oraya gitmeye çalışacağım. Oraya gidebilir miyim? Giderim bence. Bence arkadaşlar. Bence buraya gidebilirim. Değil mi? Bir deneyelim. Right. Olmadı be. Olmadı. Acaba başka şeyle mi deneyelim arkadaşlar? Bu örümcek bana güçsüzlük veriyor. Bu örümcek olmasın bence. Şey olsun. Bu iki kafalı. Hep bununla birazcık oynamak istemişimdir. Hep bununla bulmak istemişimdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben bunu buldum. Onu almışım. Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla durdurmuşum. Neyse, ben balık suyunu buldum. Neydim? Neyse arkadaşlar, ben size bir şeyler göstereceğim. Shadow'u aldım arkadaşlar. Shadow'u nereden aldığımı ilk önce göstereceğim. Evet. Hatamı şimdi ödeyeceğim arkadaşlar. Evet. Neredeydi Shadow? Ben buradaydı arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Shadow burada. Diğer arkadaşlar bu. Burada. Buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Heh, geldim arkadaşlar. Allah, orada bir şey var arkadaşlar. Onu alacaksınız. Ben onu aldım. Onu göstereyim size. Oradaki neydi ya? Oradaki neydi acaba? Ha, buydu arkadaşlar. Dark Electric Silver. Budur. Bu da arkadaşlar çok çok. Bence arkadaşlar ilk baştaki nadir ya. Çok daha hoş değil.
Thor buradaydı. Thor buradaydı. Thor buradaydı. Ben biliyorum Thor buradaydı. Evet arkadaşlar, Thor da burada. Ben onu aldım. Yavaş aldım. Evet, ilerleyelim. Oo, yükseğe zıpladı. Önce adam var mıydı? Neyse. Buraya geçelim. Burada neler varmış? Burada geçen, burada ne yapıyor kardeş? Ve arkadaşlar burada da bir şey var. Burada da bir şey var, alamadım. Burada da bir şey var desem. Burada bir şey vardı kardeş. Kendi gözlerimle mi? Aa, oradaydı. Bence oradan oraya kadar zıplar mıyız? Haydi be. Arkadaşlar benim aklıma bir taktik geldi. İyi ki. Size gösteriyor. Uuu, kankimizin taktiği. Uuu, kentri. Kanki. Kanka. Uuu. Uuu. Kentri. Hı. Hangisi? Ama burada arkadaşlar. Uuu. İki burada. Uuu. Bu ne? Çiçekli mi çiçekli? Evet. Buradakini alabilecek miyiz? Yavaş. Yavaş. Ha, burada bir şey var. Aro. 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 Uuu. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu mu? Hayır, bu Thor arkadaşlar. Thor'u da birazdan size göstereyim olmazsa. Olmazsa. O da nadirin en sonuydu. Bu kadar şey de geldi arkadaşlar, size göstermedim. Bu ne? Bu ne? Hakikaten. Oradaki şey. Neden havada? Hı, tamam. Oyun yeni yüklendi. Kesin burada şey var. Bir şey var. Burada boş durmasa. Bu ne, hiçbir şey yok yok kankiler. Burayı boş verin. Kanki sen oradan çıkmaya mı deniyorsun? Oradan çıkılması imkansız. Aslında imkanlı da. Aslında imkanlı da arkadaşlar. Zor biraz, hemen ilk baştakilerine ışınlanalım. Teleport. Teleport, teleport. Oha, orada bir şey gördüm.
Aa, o zıplanan şeymiş. Burada da kedi var. Arkadaşlar buradaki şeyi de almayı unutmayın. Kedi var ama onu gösterdiğimi düşünüyorum. Burada ne varmış? Burada hiçbir şey var mıymış? Kavumun. Kavumun. Biz almışız. Ben almışım arkadaşlar. Hangi Sonic bilmiyorum. Onu unuttum. Burada kırmızı kristal var. Oho, daha bulacaklarımız çok arkadaşlar. Nereye gidelim? Birazcık dolaşalım. Burada da bir şey var. Burada birazcık arkadaşlar. Sonic'ler çok. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Neredeymiş? Heh, burada. No. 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 Ha, evet. Evet. Yes. Yes. Ben arkadaşlar o görünmezi aldım. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var arkadaşlar. Gördüm. Gördüm, oraya tırmanacağım. Gördüm. Kesin gördüm. Kesin gördüm. Kesin gördüm. Kesin gördüm. Yes. No. Heh. Arkadaşlar oradakilerini, oradaki Sony almalıyım. Burada bir şey var mıymış? Hiçbir şey yokmuş. Beni kandırdı. Aslında arkadaşlar görmedim de çaktırmayın. Aslında arkadaşlar görmedim ama çaktırmayın. Allah, yukarıya çıktık. Burada bir şey var mıydı? Burada bir şey yokmuş. Burada dur. Arkadaşlar siz burada göremiyorsanız burada bakın. Bakalım burada bir şey var mıymış? Hiçbir şey yokmuş. Ben arkadaşlar buraya tırmanmayı denedim. Aldım ama buraya tırmanıp aldım. Nasıl mı aldım? Hakikaten ben nasıl aldım bunu? Her arkadaşlar her taş önemlidir. Bir tane taş gördüm ama o nerede? Acaba her zaman... Aa, oradaymış ya. Ben oradaki taşı gördüm. Ben nereye gidiyorum? Oraya gideceğim ama buraya geliyor. Ha, orada. Demek ki gördüğüm doğruymuş. Burada bir şeyler var mı? Yok. Aa, orada bir şey. Aa, oradakilerini almışızdır. Bu parkurda bir şey var mıdır? Çok gittik. Çok gittik. Oraya tırmanabilir miyiz? Çok. Yukarıda. Ama buradan tırmanabilir miyiz? Evet. Alın, tırmanıyoruz. Tırman. Tırman Sonic. Adı neydi senin ya? Aa, bütün Sonic'ler burada mı yoksa? Evet arkadaşlar, ben oradaki şeylerden, orada da yok Sonic'ler arkadaşlar var. İsterseniz size. Aa, artist gözlüğünü nereden aldın kanka?
Kanki. Nereden aldın onu? Kanki onu nerede aldın kanki? Kanki. Orada bir şey mi var? Oraya nasıl geçeceğim? Biraz zıplama. Şey buradan aslında.
Merhabalar.
Merhaba. Sence oraya geçebilir miyiz? Ah, geçemedik zaten, biliyordum geçemeyeceğimizi. Evet, nereye gidelim? Buraya girelim arkadaşlar. Burada bir sürü şey vardır ama burası da küçük be. Burası da küçük ya. Küçük mü? Kim küçük demiş? Ben mi dedim? Hakikaten doğru. Evet, orada bir şey gördüm. Ne oldu? Sesini mi yükselteyim?
Yeter.
Evet. Oraya tırmanabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, orada birkaç tane var ya, artık siz alırsınız. Vay today. Bu neymiş? Mumi. Yani anne. Arkadaşlar oradakilerini almışım ben. Oradakini aldım.
O neydi?
Onu aldım. Bu mu?
Oradaki pembe şey neydi?
Bunu aldım. O anne Huggy Wuggy arkadaşlar. Ben Huggy Wuggy sevmem. Ama siz seviyorsanız karışamam.
Ha, o korkunç olan.
Ne arkadaşlar, o korkunçtur. Ben o yüzden sevmem. Aa, bu ne? Aynen. Oo arkadaşlar, az önce konuştuğumuz şey yok mu? Maalesef sen bilmiyorsun ama bir tane kişiyle konuştum biraz. Dedim ki onu nereden aldı? O da virüsüydü. Buna benzerdi ya. Buna benzer bir tane kişiye konuştum arkadaşlar.
Hı?
Hani size gördüğünüz. Onunla konuştum, demek ki buradan almış. Burada bir şey var.
Zaten koronasına.
Koronavirüs.
Demek ki ağaca saklanmış koronavirüs.
Ağacı sever koronavirüs. Burada bir şey var.
Canım koronavirüs. Hiç sevmiyorum ben koronavirüsü.
Evet arkadaşlar, maske takmayın ve ellerinizi yıkayın.
Çünkü koronavirüsler çıkmaya başlamış artık, tekrar var.
Eskiden çoğu yoktu arkadaşlar, artık çok geldi.
He, eskiden çok vardı ama şimdi bitmiş. Ama yine de çıkmış diyorlar. O yüzden yine de maske takalım.
Bakın arkadaşlar, burada bir şey var.
İyidir.
Burada da arkadaşlar silver var ve o beyaz şeyi var. Ben buradakilerini aldım değil mi?
Bilmem.
Ama bakın arkadaşlar. Burada arkadaşlar şey var. Bir tane Sonic var, kardeşimle onu aldık. Değil mi?
Hı.
Onu aldık mıydı? Bir dakika.
Yok almadık.
Ha, eminsin.
He, alamadık ki.
Ben vazgeçtim mi?
Hı hı.
Yine deniyor. Bak sen dokun, tamam? Ya da ben dokunma.
Ben dokunmam.
Allah gitme. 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 Gitme Allah rızası için. Hadi koş koş koş. Aldık bence ha. Aa, aldık. Almışız. Maşallah almışız. Boş ver. Aldık mı almadık mı?
Ne zaman bitireceksin videoyu?
Birazdan biter. Aa, burada bir şey var. Devil.
Onu aldık biz.
Kötü Sonic. Kötü Sonic. Kötü Sonic almışız. Ben neden durmadım buraya geleyim? Hı?
Hı?
Neden buraya geliyorum?
Ne bileyim.
Buradaki şeyi aldık mı? Praise. Oraya bunu kesin aldım arkadaşlar. Bunu kesin almışımdır. Ya ben bu ağaçlardan şüpheleniyorum. Neden ağaçlara tırmanamıyorum? Ağaçlara bir tırmanabilsem. Ağaca tırmanıyorum sonra da al düştüm. Lan arkadaşlar düştüğüm için. Ya yine mi sen? Kardeşim bu adada beni ne zaman rahat bırakacak? Burada bir şey var.
Ne bileyim.
Iron. Öf ya Iron. Ya Iron Man beni rahat bırak. Gel kanki. Üf. Ne yapalım? Neye ışınlanalım? Yine ilk başa ışınlanalım.
Ne bileyim.
Ön aşağı ışınlanalım.
En başta şuna.
Bulamıyoruz. Ne olmasa bir videolara bakayım. Olmazsa yani bakarım arkadaşlar. Bir gün sonra. Aa, buna nasıl geleceğiz?
En çok herkes kim istemiş?
Allah.
Hangi videoyu istemiş? Hangi oyun istemişler?
Söylemiyorlar. Söylemiyorlar ki. Nereden bileyim hangi oyunu istiyorlar? Orijinal hobi oyun.
Oyun sen de rastgele mi seçiyorsun?
Evet, söyleseler ben hemen çekerim. Öf ya, yine aynı yer. Ama buralarda bir şey hissediyorum. Gizli bir şey var. Ben niye merdivenden çıkıyorum? Aa, hakikaten neden merdiven koydunuz? Burada hiçbir şey yok ki. Değil mi?
Hı hı.
Ama yine de kötü haller var bende. Ya o soruyu yüzde bakamıyorum ki. Neyse yine de çıkalım. Aa, orada bir şey var. Bak burada bir şey var. Diken. Unicorn. Unicorn'u yine almışız. Ben neden hep aldıklarıma bakıyorum? Bence o ağaçta bir şey var mıdır?
Hangi?
Buradaki başıboş durdu.
Hı hı.
Hemen onun yanına geçelim de zaten gelmişiz.
Ha, bir şey var burada. Bir şey var burada böyle görünmez merdiven olmalı. Arkadaşlar neyse burada sona erdirsin mi?
Hı hı. Yeter bence.
Bir dakika.
Bununla bitir. Çünkü hiç bulamazsın artık.
Ya arkadaşlar artık zorlar kaldı ya. Zor ya artık.
Hı hı.
Kanki sen dur orada. Sen dur orada. Sen dur orada. Takipçilerime göstermeliyim. Takipçim varsa. Kanka ben neden buradan çıkamıyorum kanki?
Senin takipçilerin var mı?
Nerede bileyim? Kesin yoktur. Beni takip edenler vardır. Yani beni oyunda ya da mahsus böyle öptüm diye mesela bir kayıt arkadaşlar hemen arkadaş olabiliyorsunuz. Bir taktikle hemen arkadaş oluyorsunuz. Hemen kanıyor arkadaşlar. Mesela sonunda siz sonunda bakın ilk önce iyi davranacaksınız bir kişiye, sonra kötü davranınca <gasps> kandıracaksınız onu. Kandırmış olun. Kandırın. Ama ben kandırmayacağım. Vazgeçtim. Hatta öyle yapmayın. Vazgeçtim.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Hatta unuttum ne diyeceğimi.
Pink. Ya ben hep vuy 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 diye. Böyle voy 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 diye.
Hı.
Ya bakın yine buldum. Ya ben neden hep eski yerinde vuruyorum ne?
Abi, sen Harika Panda'nın takipçisi misin?
Ne bir şey var. Yo.
Takip etmiyor mu?
Yo, takip etmiyorum çok. Az.
Hı.
Çünkü oradaki videolardan ben de çektiğim zaman biliyorum. Bulmuş oluyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun herkese. Güle güle. Ya oğlum ben neden buraya şuna? Ben ne?
Neyse hadi güle güle.
He güle güle. Virüs sen sevmiyorum diye bunu da bitirmeyeceğim.
Dur.
Normal Sonic. Normal Sonic'in gücü.
Dur. Bak. Yüzünü göster şimdi. Ama herkese güle güle.
He, 10'muş.
Niye?
Neyse çık. Size bir şey gösterecek. Maalesef normal haliyle. Evet. Şimdi deneyelim. Burada emojiler olmuyor mu?
Herkese güle güle.
Herkese güle güle.